Here it is. Our brand new GeForce RTX 50 series Blackwell architecture. The GPU is just a beast.
Ve evet, yılın en büyük teknoloji olaylarından birisi nihayet gerçekleşti ve RTX 5000 serisi çipleri, ekran kartlarını kanlı canlı gösterdiler. Ama bu fiyatlar belli ki canımızı çok yakacak. Çünkü gördüğümüz rakamlar tavsiye edilen satış fiyatları dostlar. Üstüne bunun bir %35, %40 siz ekleyiverin şimdiden, ona göre hesabınızı kitabınızı yapın. Bu Blackwell mimarisi dediği de nedir ne değildir hepsini anlatacağım birazdan. Konuyu çok sıkı takip edenler vize sıkıntısı yaşamayan Türk teknoloji basınından da görmüştür RTX 5000 serisinin genel özelliklerini. Gelin biz de bu videoda bir iki kelam edelim konu üzerine. Çünkü artık saf donanıma değil yazılıma da para veriyoruz bu kartlarla birlikte. Böyle ürünleri test etmeden de alın almayın demek imkansız ancak bir şey kesin. RTX 5000 çıktıysa 4000 serisinden şöyle güzel temiz bir kart almanın tam vaktidir. Ne dersiniz ki benim bütçemi aşıyor? Onun için de bir tavsiyemiz olacak videonun sonuna doğru. Önce kısa bir özet. RTX 5070, 5080 ve 5090 GPU'larını tanıttı Nvidia. Şu an 5050, 5060 gibi daha giriş segment modeller yok. Bu modeller yılın ilerleyen aylarında gelecek her yıl olduğu gibi. O yüzden videonun devamında giriş modeli olarak 5070, orta seviye olarak 5080 ve en üst versiyon olarak 5090 şeklinde adlandırmaya devam edeceğim. Burada bomba bir detay var çünkü Nvidia bence biraz hepimizi ayıp etti. Oyunculara falan filan ayıp etti yani. 5000 serisi kartlar daha önce de ortaya çıktığı üzere Blackwell adında yeni nesil mimariyi kullanacak. Teknik veriye boğmak istemem videoyu ama bu mimari meselesi önemli dostlar. Çünkü Blackwell chiplet adı verilen bir tasarımla birlikte geliyor. Bu tasarım sayesinde daha önceki nesilde yer alan ADA mimarisindeki performansı daha düşük güç tüketimiyle, daha hızlı ısınmayla, daha da önemlisi daha az video RAM tüketimiyle yapıyor. 5000 serisi GPU'ların böyle bir iddiası var Blackwell mimarisi sayesinde. Peki bu nasıl bir devrimle sonuçlanmış? Bizim için ne anlam ifade ediyor? Gelin biraz da ona bakalım.
With the Blackwell family, RTX 5070, 4090 performance at 549.
Şimdi henüz bir yaşındaki en üst segment GPU olan 4090'ın gücünde bir giriş segment 5070 kartından söz ediyoruz. Hem de neredeyse 3'te 1'i fiyatına. Peki gerçekten öyle mi? Üzgünüm ama değil dostlar. Çünkü ekran kartıyla ne yaptığınıza bağlı olarak değişir bu durum. Kimi görevler yüksek video RAM ister, kimileri yüksek video RAM ama aynı zamanda yüksek band genişliği de talep edebilir. Bazıları için RAM'den ziyade işlemci frekansı önemlidir. Biliyorsunuz işte yani oyun oynayacaksanız farklı, 3 boyutlu render alacaksanız farklı farklı becerilerini kullanmak zorundayız bu kartların. O yüzden doğrudan iki kartı birbirine eşitlemek bence aynı model olmadığı sürece imkansız. Hatta kartları daha elime almadan şöyle bir dönüp detaylara baktığımda Nvidia'nın resmi sitesinden görüyorum ki 4090 bellek miktarıyla 5080-5090 arasında bir noktada ama band genişliği açısından ve daha güncel teknolojiler nedeniyle aslında 5080'e daha yakın bir kart. Yani amacımız daha yüksek video RAM kapasitesine sahip olmaksa 5070 yerine 4090 hala iş yapar. Ha fiyat diyeceksiniz, işte olayın büyüsü de burada başlıyor zaten. 4090'ın 3 katı fiyata sahip olması boşuna değil çünkü.
4090 384 bit, 5070 194 bit ekran kartı sonuçta. 4090'da tensör çekirdekleri 1321 teraflop, 5070'te 988 teraflop. Işın izleme yapay zeka güçleri arasında neredeyse iki kat fark var. Yapay zeka işlemlerine baktığınızda 4090'ın gücü 5070'in değil bir üst versiyon olan 5070 Ti modeline daha yakın bu arada. Yani işiniz yapay zeka ise yine 5070 eşittir 4090 diyemiyoruz. Yani olamaz zaten böyle bir şey. Bu verileri Nvidia kendi sitesinde açıklıyor söylediğim gibi. Peki sahnedeki Nvidia'ya mı inanacağız, sitesindeki verilere mi? Peki böyle bile isteye mi yalan söyledi Nvidia? Hatta koca koca kurucusu, CEO'su Jensen Huang sahnede elinde ekran kartını tutarken. Tabii ki de hayır. Aslında bakarsanız bu tam olarak bir yalan da değil. Beyaz yalan. Biraz pazarlama hilesi. Nvidia'nın tekel oluşu bunu yapma özgürlüğü veriyor ona ama yine de doğrudan 5070 eşittir 4090 algısı bence hatalı şekilde oluşturuldu ve tabii ki de pazarlamaya yönelik bir söylemdi. Bu kanalı takip ediyorsanız bunu bilmenizi de isterim ki zaten bunu anlayan pek çok izleyicimiz oldu. Webtekno Plus'ta yayınladığımız kısa videonun yorumlarında da kendilerini gördük. 5070 ile 4090'ın sunumdaki gibi öyle söylendiği gibi eşit olduğu nokta donanımda değil yazılımda ortaya çıkıyor ki orada da zaten böyle bir tam olarak eşitlikten değil biraz adam kayırmadan söz edebiliyoruz. DLSS 4 ile tanışın.
We've been reinventing computer graphics with artificial intelligence since the launch of RTX in 2018.
DLSS'i zaten artık çoğumuz biliyoruz. Yapay zeka tarafından üretilen karelerle oyunlardan aldığımız FPS'i arttıran ancak görüntü kalitesini mümkün mertebe düşürmeden bunu yapabilen bir teknoloji. Tabii ki böyle saf güçten aldığımız grafiklere göre daha kaliteli olmuyor. Bunu öyle çipler gibi her yıl yenisi bir öncekini eskiten teknoloji olarak düşünmeyin. Çünkü DLSS 2, 3, 4 deyince geride kaldık falan diyebilirsiniz. Çıktığı dönemden bu yana 6 yıldır sürekli öğrenen ve gelişen bir teknoloji ve her yeni GPU serisinde kullanmamız için yeni özelliklerinde kilidini açıyor Nvidia. En azından kendini böyle açıklıyor ki bence doğru da açıklıyor. Ama onca heyecanın arasında bu sefer çok büyük topa tutulduğu bir noktada oldu. DLSS 4 Nvidia'ya göre 2020'den bu yana yapılan en önemli DLSS güncellemesi. Çünkü DLSS 3 ile hayatımıza giren Frame Generation'a ek olarak DLSS 4'te bu kez Multi-Frame Generation teknolojisi var. Yani yapay zeka daha önce bir kare üretiyordu. Artık 3 kareyi aynı anda üreterek DLSS 3'e kıyasla 3 kattan fazla performans artışı getirecek. Ancak burası çok önemli bakın. DLSS 4'ün bu farkı atmasını sağlayan Multi-Frame Generation teknolojisini sadece RTX 5000 serisi kartlarda kullanabileceğiz. Neden? Çünkü Nvidia'ya göre bunu Blackwell mimarisi sayesinde yapabiliyorlar. Daha önceki mimarilerde bunu yapamıyorlar. Mesela bakın burada yayınlanan örnekler var. 5 popüler oyun, render ve yapay zeka işlemleri için 4000 serisini gri barlarla, 5000 serisini yeşil renkli barlarla göstermişler. Görünce diyorsunuz ki vay vay mühendisler neler yapıyor ama bir bakıyorsunuz alta DLSS açıkken oluşan bir fark bu. Bazı oyunlarda 5000 serisi 4000 serisini neredeyse ikiye katlamış. Peki ya saf güç kıyaslaması nerede abicim? Yani yazılımlar, yani DLSS hiç devrede değilken, yapay kareler hiç üretilmiyorken aradaki fark nasıl olacak? İşte ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Çünkü Nvidia böyle bir veri yayınlamadı. İşte bence yaptığı en büyük ayıp da buydu. Dahası bir önceki nesil olan 4000 serisi ve hatta daha eski olan 3000 ve 2000 serisi kartlar için DLSS 4 sadece bir nevi geliştirme güncellemesi olacak. Standart Frame Generation, standart çözünürlük ve keskinlik arttırma, ışın izleme özellikleri geliştirilecek, sadece o kadar. Yani önceki nesilleri kullanıyorsanız DLSS 4 çok ciddi bir anlam ifade etmeyecek sizin için. İşte Nvidia'nın bize donanım değil de aslında yazılım sattığını gösteren bu eleştirilerin de yapılmasına neden olan en büyük nokta, çıkış noktası da tam olarak burası. Ben de o zaman şuraya şöyle bir soru bırakayım. Madem 5070 ile 4090 birbirlerine denk kartlar, o halde neden yüksek video RAM'e, daha yüksek band genişliğine sahip olan 4090'da DLSS 4'ün bütün övgüyü sonuna kadar hak eden Multi-Frame Generation özelliği yok? Çok değil, daha bir yıl bile olmadı. İnsanlar bu karta 3 katı kadar para verdiler. En güncel donanım ile birlikte en güncel yazılımı kullanmak için verdiler bu parayı. Ancak sen diyorsun ki 3 kat FPS alacağın yazılımı kullanmak için 3 kat daha fazla ucuza sattığın yeni nesil ekran kartını almak zorundasın. Elbette Blackwell mimarisinde yapılıp 4000 serisindeki ADA mimarisinde yapılamayan çok şey vardır ama Nvidia bana kalırsa bu özelliği geriye dönük şekilde 4000 hatta 3000 serisi ekran kartlarına da uyarlamanın, oradaki kullanıcılara da sunmanın bir yolunu bulması lazım çünkü. Biraz ayıp oldu. Şimdi şöyle de sorabilirsiniz. FPS bizim için nerelerde önemli? Özellikle DLSS ile yüksek performans almak sadece oyunlarda önemli. Peki sadece oyun oynayan kitleden kaç kişi her yıl gidip yeni nesil ekran kartlarının en üst versiyonuna 100-120 bin lira para verebiliyor? Muhtemelen çoğumuz, ben de dahil, ekonomik olarak bu özgürlüğe sahip değiliz ki Nvidia'nın 5070 eşittir 4090 pazarlamasının temel nedeni de işte bu. Oyuncular bunu duyunca gidip tıpış tıpış 5070 ve 5070 Ti modellerine yönelecektir bunları böyle görünce tabii ki, ama aklı başında olan biraz yargılayan insanlar bence bir frene basar. Eğer elinizde bir 4070 Ti ve üst model varsa bunu hemen yapmanızı tavsiye etmem ama 4070, 4060 vardır elinizde. Hatta 3000 ya da 2000 serisi ekran kartınız vardır. Artık güncellemek lazım diyorsunuzdur. İşte o zaman 5070 size ilaç gibi gelebilir gerçekten. Eğer işiniz yapay zeka ve en azından en güncel donanıma ulaşmaksa 5080'den aşağısı kurtarmıyor. Onu da buraya not olarak eklemiş olayım. Gelelim diğer teknik verilere. Rakamları okuyarak hiç başınızı ağrıtmayacağım, videoyu da boğmayacağım. Direkt durumu özetliyorum dostlar. GPU motorunun bir numaralı göstergesi olan CUDA çekirdekleri üzerinden baktığımızda 5080 4080 Super modeline denk geliyor ama 5070 4070 Super'in altında kalıyor. 4090 da 5080 ile 5090 arasında, hatta tam ortasında CUDA çekirdek sayısına sahip. Buradaki değerlerden de önemlisi işin içerisine yapay zeka girdiğinde, yani Tensor çekirdeklerinde ortaya çıkıyor. Tensor çekirdeklerin yapay zeka performansı da 5070'ten 5070'e 2 kat, 4080'den 5080'e yine 2 kat, ancak 4090'dan 5090'a neredeyse 3 kat artış yaşamış. Bu da bize şunu gösteriyor. Eğer 5090 almayacaksanız öyle gerçek anlamda üst düzey ciddi bir performans artışı görmeniz çok zor. Bu yüzden eğer ucuzlarsa, ki Türkiye koşullarında son 5-6 senedir ucuzlayan bir donanım bulmak çok zor. Şimdiden 4000 serisinden şöyle Ti'li süperli 4080, 4060 Ti çözmenin tam vaktidir dostlar. Masaüstü sistem toplamak isteyenlere buradan ufak naçizane bir tavsiye.
Evet dostlar, kurguda fark ettim. Masa başındayken eksik söylemişim onu. Bunlar da Nvidia 5000 serisinin yeni güç tüketim değerleri. Zaten görüyorsunuz ekran kartının tüketmek istediği güç 5090'da 575 Watt'a kadar çıkıyor ve 5090'ı kullanmak için 1000 Watt'lık bir güç kaynağına ihtiyacınız var. 5070 alırsanız da minimum 650 Watt'lık bir güç kaynağına ihtiyacınız oluyor. Ekran kartı da 250 Watt tüketiyor. Bilginiz olsun.
Eğer Nvidia'lar bütçeyi aşıyorsa AMD'nin 9000 serisi yeni GPU'larından 9070 ve 9070 XT de duyuruldu. Bunlar da sırasıyla Nvidia'nın 5070 ve 5070 Ti ekran kartları ile rekabet edecek düzeyde olan kartlar. Fiyatları henüz açıklanmadı ama 449 dolar gibi bir beklenti var piyasada. Yani rakip olduğu Nvidia kartlarından 100 dolar daha ucuz neredeyse bunlar. Tabii farklı versiyonları, farklı sistemlerde, farklı konfigürasyonlarda farklı performanslar vereceklerdir ama her GPU'da bunu yaşıyoruz bildiğiniz üzere. İdeal performansları ayarlamak için güzelce araştırmanızı yapıp sistemlerinizi ona göre toplayın derim. Çünkü bu fiyatlar gerçekten şaka değil. Evet, uzun zaman sonra çok da detaya inmediğimiz ama kanalın genel konseptinin dışına çıkan bir donanım videosu yapmış olduk dostlar. Hem Nvidia'dan hem de AMD'den bu kartlar elimize gelir, sistemler toplanır, laptop versiyonlarını da yıl boyunca görürüz diye tahmin ediyorum. Artık o videolarda görüşürüz ve doğrudan deneyim odaklı bir şekilde 5000 serisi ya da AMD'nin 9000 serisi hakkındaki dürüst yorumlarımızı sizinle paylaşırız. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Bence bir 4000 serisi ekran kartına bütçe ayırdıysanız çok da beklemeyin. Çünkü malum piyasa nasıl şu an? Ne alıyorsan hemen alacaksın.